Eh. Canım bugün kuzenlerim geliyordu çocukların. Sanırım. Dur bir ben arayayım. Alo. Kardeşim. E, bugün kuzenler mi geliyordu? Ha, yok canım, bugün kuzenler falan gelmiyor. Sen nereden uydurdun? O zaman yarın geliyor. Hı hı, yarın geliyor. Hmm, tamam. Ee, ben de bunu sormak için aramıştım da. Tamam, görüşürüz. Görüşürüz. Eh, yarın geliyorlarmış, bugün değilmiş. Hmm, tamam. Çocuklara falan bir bakayım ne yapıyorlar. Çocuklar ne yapıyorsunuz? <laughs> Anne ben bunun üstüne çıktım böyle. Şey geziyorum. Ay anne anne. Ben bunun üstüne çıktım böyle geziyorum. Ee, orada da Berk e, slime yapıyor. Ya iddiaya girdik de ben yapamaz dedim. O yapar dedi. O yüzden ay gitme ya. Dur bir dur. Anne şunun düğmesi kapat. Ay, kızım. Ay tamam ben kapattım. Hı. İşte anne Berk orada slime yapıyor. Ben de onun üzerinde geziyordum. Ha tamam. Bak şimdi yapacağım ama göreceksin. <laughs> Yapamazsın. Hatta ben de yapacağım. Pembe yapacağım ben de. Yapıştırıcı alalım. Sen de yapamazsın. İddiaya var mısın? Varım. Tamam. Yaparım. Görürsün. Tamam çocuklar. Da üstünüzü bir değiştirse miydiniz böyle? Yani birazcık şey olmuyor mu? Olmuyor anne bize hiçbir şey. Hadi. Tamam siz bilirsiniz. Limon ne yap- Limon ve yeşil ne yapıyorsunuz bakalım? Hiç. Ben sütümü içiyorum. O da uyuyor. Hayır uyumuyorum. Gözlerimi dinlendiriyorum. Hı? Gözlerimi dinlendiriyor. Yani uyuyor. <laughs> Ya neyse. Ee, bu arada şey Su Beren nerede? Sude diyor. Anne ben buradayım. Beren de orada. Tamam. Beren ne yapıyorsun burada? Anne arkadaşımla konuşuyorum. Sus. Ee, aynen kanka öyle yapalım ya. Ay bu da arkadaşına taktı her kafayı. Bir gün alacağım o telefonu görecek gününü. Neyse. Evet çocuklar. E, bu arada yerleri falan sıçratmayın. Çok geç. Ne yaptınız ya? Ne yaptınız ya? Üf. Şimdi ben buraları nasıl temizleyeceğim? Temizlersin temizlersin anne. Sen ne döktün oğlum? Ben yapıştırıcı döktüm. Ya oğlum hala döküyorsun bak. Git ya oğlum. Lan da. E şöyle ya. Öf. <laughs> Ya dökmeyin. Yani yanlışlıkla oldu. Bilerek mi yaptık sanki? Ben bilerek yaptım. Biz niye bilerek yapıyorsun? Ya ne bileyim işte. Üf. Sen yapmıştın ben de yapayım dedim. Bana niye bakıyorsun sen? Saftirik. Neyse ben şunu böyle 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 böyle. Dök dök dök. Anam dök. Dök anam dök. Dök anam dök. Hı? Bol dökeceğim. Bol. Ay yapma. Bak senin yüzünden daha fazla döktüm. Anne ya bir şey de. Anne asıl sen ona bir şey de. Bak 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 slime böyle yapılır. <laughs> Anne kaşık var mı? Kaşık kaşık. Kaşık. Kaşık istiyorum. Ya kızım. Ya kızım. Eh, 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 yakalayamaz ki yakalayamaz ki. Kızım. Aha kaşık buldum. Nasıl kaşık be anne ya? Eh, eh. Oh kaçtım. Arkadaşım kaşık. Bu ne biçim kaşık be? Küçük kaşıklardan getirsene. Ya bulamadım. Zor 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 zor, zar zor kaçtım annemden. Kızım. Çıldırtmayın beni. Kızım. Anne ya ne olmuş yani, şurada bir slime karıştıracağım. Kaşık buldum yani sonuçta kızını tebrik etmelisin. Bu kadar küçük bir evde kaşık buldum. Kızım ev küçük mü? Küçük anne, benim bir odam bile yok. Kızım on sekiz tane odam var neredeyse. Bana ne, oda, oda sayılmaz onlar. Kızım vallahi çıldıracaksınız beni. Ha bir gün hık diye gideceğim. Hık. Kızım. Bak sinir etmeyin beni. Tamam. Hadi git sen. Annemlere bir sonraki videoda da kışkırtma yapalım ha. Vallahi uyar bana. Şöyle kaçtı. Aa bak yaptım. Hani yapamazdım, hani yapamazdım. Eh. Bak bak bak. Hani yapamazdım bebi? Bebe. Sen yapamadın hala. Aa, çok güzel. Bing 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 bing. Ama rengini bırakıyor. Benimki bırakmayacak. Bak görürsün sen. Bak slime yaptım. Karıştırdım da. Bak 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 ben de yaptım. Bak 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 nasıl yapmış gör. <laughs> Bak şimdi şekil vereceğim. Bak bak bak. Şöyle koyalım. Bak. Bak sence bu kim olmuş? <gasps> Rengini bıraktı. Annem bizi gebertecek. Süpürge.
Süpürge bulmam gerekiyor. Aa, süpürge buldum. Bu ne be? Cık, alamıyorum. Hı. Şöyle azıcık su dolduralım. Tamam, daha yeter. Dibine dibine sokuyor ya. Ha, temizle temizle temizle. Şurası koyma azıcık. Ha. Fıçı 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 fıçı. Ben tamam ben temizleyeyim. Getir seninkini de temizleyeyim. Ya dur, slime'ımı yıkıyorsun ya. Bana ne? Ah, seninki çıkmıyor. Heh, tamam çıktı. İh tamam. Allah. Allah. Evi yıktım. Tamam. Oldu. Çok da güzel oldu. Şöyle koy. Bu niye açıldı şimdi ya? Cık, cık, cık. Tövbe. Neyse. Bak seni yaptım. Ya! <laughs> Çocuklar. <laughs> O o o o o o. Ay ya çocuklar. Ee, <laughs> bakın sizi çocuklar ya. Üf. Git hadi. Bak benimkinden ses de çıkıyor. Pıtı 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 pıtı. Onu kendin yapıyorsun. Bak benimkinden gerçekten ses çıkıyor. Bak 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 çıkıyor çıkıyor. Gördün mü? Çıkıyor çıkıyor. Bu ne ne? Benimkinden çıkıyor. Eee benimkinden ses çıkıyor. Anne. Ne oldu kızım? Ne oldu kızım? Benimkinden ses çıkmıyor. Kızım bak onu öyle bir sıkacaksın ki. Bak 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 çıkıyor çıkıyor. Bak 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 gördün mü? Çıkıyor. Azıcık bastır. Yeah, benimkinden de ses çıkıyor. Bak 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 bu seninkinden ses çıkmıyor. <laughs> Ya. Ya. Hayır benimkinden de ses çıkıyor. <laughs> Allah eski. Bak bastıracak mısın? Bak seninkinden çıkıyor.